Siz duyamadım.
altı yüz T L.
altı yüz T L sen bana kullanmadığım internetten altı yüz T L cayma bedeli yapacaksın.
Ya,
Vodafone'dan kullandım ve hattımı iptal ettiğim internetten de ben dokuz yüz lira ceza yiyeceğim ekstradan, taahhüt bozmadan. Doğru mudur?
efendim bizden
Bu parayı ödeyenin anasını avradını yedi kainat siksin. Ha yarından sonra bak sana yine lafım yok kardeş. Sinir krizine girdim. Sana şu kadar söylüyorum. Bu bak bu zamana kadar hakkımı yedirmedim. Hakkımı yedim de hakkını sikeyim. Ha yarın savcılığa gidiyorum. Kim olur kim çıkar bilmiyorum. Ha şu anda da kaydı da alıyorum. Kendi konuşmamı da alıyorum. Sen alıyorsun ya beni. Ben de seni alıyorum kayda. Hadi bakalım. Kim kime daha dava açıyor göreceğiz. Bu parayı da ödemiyorum. Bu hattı da iptal et. Sikerim hattınızı hattınızı.
şu an, şu an bu şekilde konuşmaya
Ya konuşmasının amına koyayım. Hayırdır ya? Enayi mi var lan sizin karşınızda?
şu şekilde eğer iptal etmek istiyorsanız sizlere iptal bölümüne aktarayım. altı yüz T L cayma bedeli yansın, iki yüz doksan sekiz T L'de ödenmemiş faturanızla birlikte sekiz yüz doksan sekiz T L'lik bir ücret yansın kartınıza.
He. He. Olacak bana iki buçuk milyar mi? İyi be.
Yani.
Vay anam ya. Vay yani diyorsun. Ya kardeşim kendine bak, sana insan gibi bir empati kur. Benim yerime koy diyorum bak. Benim hastam var evimde iki tane. Ben diyorum ki durumum darda, sıkıntılarım var. Bana yardımcı olun diyorum. Yani şunu yapacağım. Ben de Vodafone'un falan şeyini ödeyeceğim. Sana ben e-mailini çekeceğim. Sen bana faturada indirim yapacaksın. İyi da hani baba öyle enayi varsa söyle benim faturamı yatırsın ya. Ben yatırmam, enayi değilim, kusura bakma. Anladın mı? Cahil çocuklar değiliz, Allah'a şükürler olsun. Ha ben yarın savcılığa gidiyorum. Sıkıntı yok. Bende de konuşmalar var, sende de konuşmalar var. Ben sana insan gibi diyorum ki başındaki müdürü gerekirse patronu ver telefona. Anladın mı? Enayi yok. Hakkını yedirecek kadar salak bir insan yok karşınızda. Bu nedir ya? Hattım yok. Evde senin şeyin hiçbir bokun yok. Ben sana bedavadan para vereceğim. Böyle bir cahillik yok, kusura bakma.
Efendim bu arada isterseniz bizden hizmet alıyorsunuz. Sadece hizmeti kullanmıyorsunuz.
Ya kardeşim kullanmadı. Kullanmıyorum diyorum. Kullanmadığım mala ben niye para vereyim ya?
Ama hizmet alıyorsunuz efendim.
La hani hizmetin nerede senin?
Modemi neredeymiş ya Jön Türk'ün modemi nerede?
Kardeşim tamam. Bak sen bak sen sana yine diyorum bak. İşçisin tamam mı? Kusura bakma. Gerginim. Kalbini belki kırdım. Sana karşı sana hitaben bak şahsına hitaben küfürüm yok. Ama ben öyle firmanın ta anasını avradını bacısını sikeyim. Böyle bir kahpelik, böyle bir vicdansızlık yok. Allah var yukarıda ya. Allah'tan korksunlar ya. Ya vallahi billahi onlar yedikleri ekmek kursaklarından geçen lokma haram ya. Böyle milleti dolandırmasınlar kardeşim. Böyle bir şey olmaz. Ben bu paraları ödemiyorum. Yarın savcılığa dilekçede bulunuyorum. Tamam mı kardeşim? Gerekli kişilere söyle. Gerekirse sen de oradan notunu al. Yani bu saatten sonra savcılık savcılık üzerinden görüşeceğiz.
Nasıl isterseniz efendim.
He sen, sen bak diyorum ya, bak sen rahatsın ama ben rahat değilim. Niye? Burada sömürülen ben oluyorum. Gerek yok. Bak ağzım pistir ama kusura bakmasınlar. Hani ağzım pistir. Normal hayat şartları, ben sana insan gibi konuşuyorum. Şu var kardeşim. Ya enayi yerine koyulmak ayrı bir şey diyorum ben. Hiç yapma. Hani görmediğim etmediğim bir şeyin parasını ödemek ayrı bir şey. Bir dünya dert geldi başıma. Ya bu derdi hiç demiyoruz ki tamam şöyle olsun bir kolaylık sağlayalım işte. Yazıktır günahtır deme yok. Abi gayret geçirmenin peşinde. Kardeşim kolay gelsin.
Yani efendim, ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Elimden geleni yaptım. İyi günler dilerim.
Yok sen diyor musun? Sen işçisin. Sana bir şey demek kusura bakma değil mi? Kalbin, kalbin kırılsın istemiyorum. Anladın mı?
Ya, ya estağfurullah, önemli değil efendim.
Bak özellikle uyarıyorum Barancısını kardeş. Anladın mı? Senlik bir durum yok. Ama o başındaki patronun anasını sikeyim. Ben öyle diyeyim sana.
Yani bu şekilde konuşmaya devam edemediğim için şu an çağrıyı sonlandırmak durumundayım ben.
Tamam tamam kapat.
Hoşçakalın.
Ben kapatıyorum kardeş. Kapat kapat hadi kapat. Amına kodumun evlatları. Nasıl geçirdim ama lafı?